Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün pandemik biliyorsunuz, uzun zamandır gerçek hayatta da boğuştuğumuz <laughs> bir olay. Bu pandemi Hot Zone versiyonu. Normalde bu pandemik hani ana oyun, hatta Neotroy Games'den de satın alabileceğiniz, bunun daha böyle büyük versiyonu ve daha uzun süren bir versiyonu var. Bu versiyonunu Hot Zone, işte North America versiyonu, Z-Man Games, bu pandeminin publisher'ı. Pandemikte millet herkes evde evde kendi bassın oynasın diye halka arz ettiği bir kopyası bu. Ee, biz de tabii hemen bunu bastık, deneyimlemek istedik. Çünkü hani e, co-op oyun zaten sevmem biliyorsunuz. Hem co-op hem uzun sürerse hiç, yani hiç <laughs> ama bu e, iki kişi iyi oynanabilecek, böyle yarım saatte kütür kütür oynayabileceğiniz, yani ya kaybediyorsun ya kazanıyorsun zaten co-op, full co-op böyle. Oyunda amacımız işte dört kişilik bir takımız. Ee, burada da karakterler var. İki kişi de bunları seçiyorsun. İşte pandemik var. Üç farklı hastalık var şurada. İşte kırmızı, sarı, işte mavi. Bunlar işte Covid'in varyantlarıymış meğersem. İşte Hint varyantı, Avrupa <laughs> falan bir şey varyantları. Amacımız bir takım olarak bunların tedavisini bulmak. Tedavisini bulunca işte artık aşı mı diyelim ona. Herkes şey yapıyorsun. Kontrol altına alıyorsun salgını. Nasıl kaybediyorsun? Eğer işte şuradaki deste biterse kaybediyorsun. İşte çok salgın böyle bu buraya inerse kaybediyorsun. Şurada bu salgın hastalık küpleri var, bunlar sayılı. Oyun boyunca bunları hep böyle board'a koyacağız. Bu, bunlar eğer dışarıda biterse kaybediyorsun. İşte kart çekmen gerekiyor, kart yetmiyorsa kaybediyorsun. Çok farklı kaybetme koşulları var. Dikkatli oynamak lazım. Şimdi oyunu kurarken nasıl yapıyoruz? Ben de bunları, yani Z-Man mi yapmış hatayı, ben mi yapmışım <laughs> bilmiyorum. Bunların arkalarını e, farklı basmışım. Çok da böyle dikkat etmeden ama e, bir mesela bu hastalık destesi bu yan olduğu için ama arkasının normalde şöyle <laughs> olması lazım. Bunu böyle koyunca çok fark etmiyor. Biraz orada bir e, böyle basmayın yani. Basacaksanız. Ona bir bakın. Yan olanların arkası şöyle bir hastalık, e, infection sembolü olması lazım. Bunu buraya kardın koydun. Sonra kaç kişi oynuyorsan o kadar sayıda bu şeyler, bunlar meeple'lar. Bunları Atlanta'ya koydun. Bunun normal pandemikteki farkı burada bir tek Atlanta'da işte şey yapabiliyorsun. Laboratuvar bir tek Atlanta'da var. Eski pandemikte belki sen hatırlamazsın. Şeyde farklı yerlere böyle kurabiliyordun. Ben buraya bir laboratuvar kurayım oradan falan bulalım diye. Burada bir tane var. Küçük. Bunu <laughs> buraya koydum. Sonra şurada e, şeyler var.
Şehir kartlarımız var. Bunlar yirmi dört tane. E, her birinden on ikişer tane. üç farklı, on iki tane, on bir öyle bir şeydi. Ee, eşit sayıda yani her şey. O yüzden oyunun hani takip de edebiliyorsun. Setup'ta ne yapıyorsun? Bir de dört farklı event kartı var. Etkinlik. Bunları şöyle alıyorsun. Şu yirmi dört kartı. Şu eventleri aldın. Bunları ekledin. yirmi dört, dört daha yirmi sekiz kart oldu. Bunları böyle karın demiş. Tamam, kardın. Sonra bunları üç eşit şeye bölün demiş. Bunları basit olarak hani şeye dokuza da şey yapabilirsiniz. dokuz tane kart bir ara. Yani daha eşit olsun istiyorsanız. dokuz buraya. üç farklı eşit şekilde neredeyse e, ayrı deste oluşturdum. Sonra bunların her birine şu epidemik kartlarını koyuyoruz. Epidemik kartının bir tanesini buraya koydum. Bir tanesini buraya koydum. Bir tanesini buraya koydum. Sonra bunları yine ayrı ayrı karıştırıyoruz. Böyle çap çap çap. Sonra bunu buraya koydum. Bunu ayrı karıştırdım. Hani böyle epidemik kartları böyle çok gerçek peş peşe geldiği de olabiliyor.
Peş peşe gelmesin diye.
Peş peşe gelince de sırasıyla çözüyorsun. Bunları buraya koydum. Bitti bunlar. Bak şimdi. Bunları buraya koydum. Sonra burada oyunu daha da zorlaştırmak için böyle bazı kriz kartları var. Bunları ilk oyunda koymayın demişler. Biz yani koymadık ve oyunu kazandık. <laughs> Salgını bitirdik. Bunları işte çok zor istersen bunu hepsini koyuyorsun. Çok ölüyorsun.
Hı.
Tam kapanma falan kurtarmıyor yani. O yüzden şimdilik bunları da böyle araya koyabiliyorsun. Orta zorlukta istiyorsan buradan üç tane rastgele koyuyorsun desteye. Kriz çıkınca işte zorlaştırıyor oyunu. Bunları şimdilik koymuyorum ben.
Okey.
Sonra burada karakter kartları var. Bunları normalde demiş ki işte rastgele dağıtın kim geldiyse falan. Hani kendi kariyerini seçemiyorsun orada.
<chuckles>
Ee, biz öyle yapmadık. Seçtik. Burada mesela general var. Ee, bir şey var. Bunların aksiyonları hani anlattıktan sonra onları anlatayım ki mantık olsun.
Her birinin ayrı bir özelliği var.
Şimdi oyun çok basit. Bunları kurdun. Şu karakterleri dağıtıyorsun önce. Daha, tabii daha kurulum bitmedi. Şurada şehir kartları var.
Hmm.
Şehir kartlarından ilk başta bir tane açıyorsun. Açtın. Neresi geldiyse işte Boston. Şimdi üç farklı renkte şehir var. Bu kartlar da aynı şekilde işte hastalıklar üç üç. Şimdi Boston'a diyor ki ilk açtığını üç tane koy diyor. Nerede bu? Boston'a üç tane koydun. Bir tane daha açtın. Los Angeles. Yine üç tane koydun. Los Angeles'a koydun.
Toplamda setup'ta, kurulumda altı tane kart açıyoruz. Açtın New Orleans. Bu sefer iki tane iki koyacağız. New Orleans nerede? Burada. İkinciyi koydun. Sonra açtın. Toronto geldi. Mavi geldi. Maviye mavi. iki tane koydun. Sonra beşinci kartımı açıyorum. Artık tersten okuyamıyorum bunu. Bir tane <laughs> koyuyoruz buradan.
<laughs>
Bunu bir tane. Sonra son bir tane açtın. Havana, bir tane de Havana'ya koydum. Bu kurulumdu. Hani rastgele kuruyorsun.
Hı hı. üç, üç, iki, iki, bir, bir mi yani?
Aynen o şekilde.
Aldık artık.
Sonra işte ilk kim başlayacak? Şöyle oluyor. Şu karakterler verildikten sonra herkes e, iki kişi oynarken üç tane kart veriyorsun. dört, üç dört kişi oynarken iki tane kart. Şimdi ben sana verdim diyelim ki bunları. İşte Boston, iki kişi oynuyoruz varsayalım. Phoenix geldi. Bu üç kart sana geldi. Sonra üç kartla kendimi alıyorum buradan. Böyle denk geldi. Bakın demiş first player kim olsun? Burada şu altlarında nüfus var. İşte Phoenix'in nüfusu bir milyon küsür. İşte bu iki milyon altı yüz seksen. Bana bakıyorum. iki milyon Chicago'da yedi yüz on altı, iki milyon yedi yüz otuz iki nüfusu fazla olanlar.
Neyi arıyorsun şu an? Hmm.
Toronto'nun iki milyon yedi yüz otuz iki, benim iki milyon yedi yüz on altı. En nüfusu fazla olan ilk başlıyor.
Fazla olan.
Öyle bir fanteziye girmişler. Fena değil ama. Ben bunu böyle bir aklımın bir köşesine yazdım bunu. Bir şeyi fazla oldu. Çektin, yaşı büyük. Neyse.
<laughs>
Ee, sonra first player ne yapıyor? Şuradaki sırayla tüm aksiyonları yapıyor. Sıra sana geldiğinde burada do four actions demiş. İlk fazda, ilk aşamada bunu yapıyorsun. Sonra draw two player cards demiş. Şu player kartları zaten oyunun başındaki gibi. Sonra draw infection cards demiş. Infection cards'ları da böyle yapıyorsun. Şimdi do four actions kartları, yani sen buradaki aksiyonlara bakalım. Burada altı çeşit yapabileceğin aksiyon var. Bu altı çeşit aksiyondan e, istediğin kombinasyonda dört tanesi yapabilirsin. Mesela aksiyonlardan biri move. Ben atıyorum böyle çat bir, iki, üç, dört move edebilirim.
Yan şehirlere.
Ya, hı, aynen. Yani altı çeşit aksiyondan istediğin kombinasyonda dört tane hakkın var. Sadece işte karakterlerden biri, buradan bir general var. Bu general beş tane yapabiliyor. Diğerleri dört yaparken beş tane yapabiliyor. Şimdi aksiyonlar ne diyor? Birinci aksiyon draw diyor. Move to işte bir şey. Bir, ben bir aksiyonla şu beyaz çizgiler var ya boardda. Oradan böyle hop buraya gidebilirim. Bu bir aksiyon. Ee, Buradan gidebilirim. Buraya bu beyaz çizgileri takip ederek ilerliyorum. Bu Aha, bu move aksiyon.
Her biri bir aksiyon.
İkinci aksiyon direct flight demiş. Şimdi elimizde kartlar var burada. Bu arada da e, bu oyunu açık oynuyorsun. Yani co-op. Co-op derken hani elinde bende şu var falan diye ayrıca böyle herkes böyle önüne koyuyor.
Elde tutmadan.
Kart limitin oyun boyunca hep altı. altıncı karttan fazla çektiğin an ya bir kart atacaksın ya da mesela event kartı varsa onları oynayacaksın. Çünkü event kartı aksiyon değil.
Okey.
Ee, altı kart limiti dedim. Sonra işte bu kartları ne yapıyoruz? Mesela birbirine ya sen şunu at şuraya git falan diye böyle olabilir ama son kararı yine oyuncu kendi veriyor. Yani sen bunu yap lan falan demiyor. Bazı böyle alfa oyuncular olur ya co-op'larda.
<laughs>
Şimdi onları ne?
Onları dinlemeyin.
Benim benim oyunum falan diye desin. Şimdi Direct flight ne diyor?
Gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapın.
Discard a city card to move directly to. Yani ben buradayım.
To that city.
Mesela işte Phoenix'teyim. Washington kartı var. Washington'a çat atıyorum. Washington'a uçuyorum.
Okey.
Bir aksiyonla.
Güzel.
Sonra bir de charter flight var. Bu da şey diyor. Phoenix'teyim ben. Phoenix kartım bak. <laughs> Phoenix. Meğersem sen Phoenix'teymişsin.
Hı hı.
Bu sefer de olduğum şehirdeki kartı atarak istediğim yere gidebilirim. Phoenix'ten uçağa biniyorum, gidiyorum gibi.
Hı. Okey.
Ee, bir aksiyonda bir de treat, hastalıkları tedavi ediyorsun. Nasıl yapıyorsun? Öncelikle hastalıkların olduğu yerde olman lazım. Diyelim ki bu New Orleans'tayım şimdi. Ben burayı hastalıkları tedavi ediyorum diyorsun. Bir aksiyonla bir küpü çıkartıp geri koyuyorsun. Bir daha aksiyon yaparsan bir küp daha çıkıp diğerini koyuyorsun. Bu normalde işte hastalıkları tedavi etme aksiyonu. Şurada bir eleman vardı.
Medic.
Medic. Medic de diyor ki eğer sen medic olduğun için bir aksiyonla bir yerine yapsa, e, yapmak yerine şurada mesela üç tane olsa bile
Aynı renkse.
aynı renkse bir aksiyonla ben hop aynı renkteki olanların hepsini tedavi ediyorum. Çünkü medic.
Hı hı. Medic'im.
Medic'i de böyle üzerinde geçmiş olduk.
Güzel.
Sonra bir aksiyon, bilgi paylaşımı aksiyon. Bilgi paylaşımı ne? Aslında şu, çünkü şu kartları değiş tokuş, işte takas yapıyoruz. Bunu yapabilmen için kartları. Çünkü şu tedavileri yapabilmen için kart gerekiyor. O zaten bir sonraki aksiyon. Hem aynı yerde bulunman lazım adamla. Mesela ner- nerede olalım? Washington'dan örnek vereyim. Şöyle. Ben mesela sana Washington kartını vermek istiyorum. Önce buraya geleceğim.
Hem ikimiz aynı yerdeyiz hem de vereceğim kart bulunduğum şehirle aynı olacak. Bak olaylara bak.
Hı hı.
Sonra ben orada Washington kartını tık tık verebiliyorum.
Hı hı.
Sen de onu alabiliyorsun. Kart limitin tabii altıyı geçmemesi lazım. Bunu da değiştirecek, daha kolaylaştıracak bir eleman yapmışlar şurada. Researcher diye. Burada diyor ki give a city card from your hand to another player in your city. In your city dediği de bulunduğun şehir.
Aynı mekan.
Ee, sonra ne diyor? The card does not need to be match your city diyor. Şimdi burada şöyle bir olay var. Sadece verirken ama.
Hı hı.
Alırken researcher sadece veriyor. Alırken yine hani ben researcher'ım. Sen işte bana aa işte researcher ya falan işte ben sana bunu vereyim olmuyor. Researcher sadece verebiliyor, alamıyor. Çünkü share knowledge kartında hem alıp hem verme var.
Okey.
Give or take demiş.
Hı hı.
Son aksiyonda Discover a Cure diyor. Discover a Cure bu oyunda sadece Atlanta'da olduğu için sadece bu laboratuvar. Büyük pandemikte böyle farklı yerlerde de olabiliyordu, kurabiliyordun. Burada ne diyorsun? Zaten üç farklı şey var. üç farklı şehir kartını atıyorsun. Sonra onu böyle buraya çıt tedavi etmiş oluyorsun.
Üç değil.
Şey dört. Zaten bunun üstünde hep dört yazıyor.
Farklı da değil, aynı.
dört aynı.
<laughs> Beyin ölümü gerçekleşti.
Beyin, beyin gitti. Pandemi hissettim ben onu düşünüyorum.
Örneğin maviyi e, küpleri mesela şey çare yol yordam ararken çare <laughs> yol yordam ararken dört dört şehir atıyoruz.
<laughs> Çare yol yordam. Evet.
Dördü de mavi olması lazım.
Evet, dört mavi şehir atıp Atlanta'dayken mavi hastalıkların tedavisini bulmuş oluyorsun.
Hı hı.
Tedavisini işte üç farklı hastalığın da tedavisini bulunca oyunu direkt kazanıyorsun.
Hı hı.
Tedavi bulunca şöyle bir şey oluyor. Mesela ben mavileri işte dört tane aynı renkten attım Atlanta'dayken tedavisini buldum. Bir sonraki yerde artık biz bu tedavinin formülünü biliyoruz. Mesela bu Boston'da işte üç tane var. Ben gidiyorum. Medik olmasam bile tek aksiyonla bu üçünü hop, buradan kurtarabiliyorum.
Okey.
Bu böyle. Peki oyunda bu aksiyonları yaptık. Sonra ikinci, bunlar da buradaydı. Bunu geri koyayım, temizlemiyor olmayın.
<laughs>
Sonra draw two player cards demiş. Buradan işte sıra sende geldiğinde bu player kartlarından çekiyorsun. Bir şey gelmedi.
Hı hı.
Epidemik epidemik. Sonra draw infection cards demiş. Infection cards'lar şu yan olanlar. Ee, buradan bir tane açtım. Hep böyle birer birer koyuyorsun. Atlanta'ya gelmiş bir tane mesela. Nerede lan o?
Mavi.
Atlanta'ya. Ha, buraya bizim mekan. Atlanta. Sonra San Francisco'ya gelmiş. Nereye gelmiş San Francisco'ya?
Los Angeles'ın orada.
Bir tane gelmiş.
Tersten göremiyordum.
Bunu hep böyle iki tane açıyoruz. Çünkü buradaki e, başlangıç noktamız iki. Daha sonra işte bir pandemik olunca buradan bu böyle artıyor. E, her turun sonunda mesela dört tane kart açıyorsun ama hep böyle bir tane bir tane açıyorsun. Mesela buradan bakalım. Çektin. Epidemik kartı geldi. Ne yapacağım? Zaten direkt üzerinde yazıyor direkt mis gibi. Diyor ki increase diyor işte advanced rate marker. Yani şunu bir arttırıyorsun şuradakini. Hop iki, ikinci de iki oluyor.
Okay.
Sonra infect diyor. Ee, en alttaki kartı al şu desteden üç tane koy diyor. En alttakini çıkardın şöyle Chicago. Chicago'ya direkt üç tane koy diyor. üç tane koydun. Daha sonra da intensify diyor. Şu discard pile'ları hepsini shuffle'lıyorsun. Destenin en üstüne koyuyorsun ki bunlar bir daha gelsin. Bunlar bir daha gelince ne oluyor? Ne oluyor bakalım. Şimdi bir daha açtım. Chicago'ya geldi.
Hmm.
Şimdi bir lokasyonda üç taneden fazla kürk koymuyorsun.
Chicago virüs kaynıyor zaten.
üçten fazla koymuyorsun. Eğer ben dördüncüsünü koydum, ne oldu? E, outbreak diye bir şey oldu. Bu böyle komşuların her yerine dağılıyor. Yani ben buraya dördüncüsünü koyduğum için dördüncüsünü koymuyorum. Bunun bağlı olduğu olan her şehre birer tane koyuyorum. Patlama oluyor mesela. Bir buraya koydum. Bir buraya koydum. Bir buraya koydum. Bir buraya koydum. Bak. Bu.
Aslında oradan da oraya da patlayabilirdi. O da üç olsaydı.
Ha, diyelim ki burada üç vardı.
Zincirleme oluyor mu?
Bunu bir daha üçüncü, dördüncü buraya koydum ama şöyle outbreak buradan zaten başladı ya, buraya bir daha geri gitmiyor.
Evet, tamam.
Hep böyle mesela buradan bu sefer buraya yayılacak. Buradan da buraya yayılacak. Böyle yayılıyor.
Az daha mavi küpler bitiyordu ve az daha kaybe- kaybediyorduk.
Aynen. Yani şurada olsaydı, buradan patlasaydı falan bir şey, direkt hani tam böyle salgından oyunu kaybedecektik ve on yedi günlük tam kapanma <laughs> olacaktı. Ee, oyun bu. Bu kadar.
Evet. Kolay görünüyor.
Sırayla böyle sağlı sollu bir şeyler. Ee, yani hakikaten şu kriz kartlarını koymazsanız oyun kolay gibi. Ee, biz çok iyi oynadık ya.
Ya da biz çok iyi oynadık. <laughs>
Ya iki kişilik küçük hali hakikaten güzel. Yani o bu kural kitapçığında mesela şeyleri de yazmışlar. Orijinal Neotroy'daki pandemikten farklarını. Mesela burada üç tane hastalık var. Orijinalinde dört hastalık varmış.
Hı hı.
E, setup'da işte şu kartların sayısı biraz farklıymış. Sonra e, Şeye tedavi ararken dört tane kart atıyoruz. Normalinde beş. Yani küçültmüşler.
Hmm.
Sonra işte Atlanta'da sadece işte bu araştırma merkezi, laboratuvar. Ee, sonra sadece üç tane epidemik kartı var. Büyüğünde daha fazla var.
Bütün oyun boyunca.
Evet. Sonra işte kriz kartları sadece bu oyunda varmış herhalde. Pandemiyi hatırlamıyorum. Çok çok uzun, <laughs> çok önce önce oynadık yani.
Çok uzun zaman oldu.
Pandemik, o zaman pandemik diye bir şey yoktu gerçek hayatta.
Hı hı.
Ee, sonra işte özel şu kişilik şeyler, karakterlerde de biraz değişiklik varmış. Onları tam net hatırlayamadığım için orijinalle karşılaştırmıyorum ama bu oyun hakikaten yarım saat içinde ya kazanıyorsun ya kaybediyorsun. Böyle arada çıt böyle gidecek bir light bir oyun olmuş pandemi. Hani bunu çok severseniz gidin büyüğünü alın. O daha böyle karmaşık.
Hı hı.
Gidiyorsun oraya sağa sola. Daha böyle bir co-op deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ben zaten co-op sevmediğim için yani. Yani keşke şey olsaydı işte. Ya ben daha çabuk buldum bu hastalığa tedavi falan diye. Aslında o da olabilir mesela yani aşı şeylerinde yarışma oluyor ya yani Çin aşısı daha çabuk bulundu işte yok BioNTech bir şeyler falan.
<laughs>
Öyle bir şey olsa mesela daha iyi olabilirdi. Hatta bu tasarımcı abimiz Matt Leacock, onun böyle bir e, interview'unda soruyorlar yani şu an pandemikte o da işte evde.
Hı hı.
O da evde. <laughs> İşte yani şu salgın anında, gerçek salgında bu sırada bu oyunu tasarlıyor olsaydınız ne gibi değişiklikler yapardınız diye bir soru sormuştu. Cevap verememişti.
Aa, gerçekten.
Ya, ya da verdiği cevabı ben hatırlamıyorum bilmiyorum.
Gevele. Gevelemişti.
<laughs> Ya, ya işte falan bir şeyler. İyi bir şey dememişti yani. İyi bir şey demiş olsaydı hatırlardım.
<laughs>
<laughs> Böyle de bok atıyorum adama.
Peki Plague Inc'i daha seviyorsun o zaman sen. Çünkü orada co-op değil.
Çünkü Plague kompetitif.
Evet.
Daha çok ben hastalığı daha çok yayıyorum diye.
Orada virüsün kendisi oluyorsun çünkü.
Orada virüs oluyorsun. Ya da bunu da kompetitif yapabilirsin. Mesela herkes bir tane işte aşı firmasını temsil eder. Daha çok aşı hangi ülkeye satabiliriz'i olabilir mesela.
Onu da sen yap.
Ya kesin şey olur.
Gazına gelmedi.
Ya hani yaparsın bu sefer ya işte bilmem ne. İşte etik değil bir şeyler. Saçma sapan bir sürü saçma sapan insan var.
Publisher yorumları.
<laughs> Evet.
<laughs>
Neyse öyle. Ee, bu, bu kadar. Oynanış. Bir de oynarız bunu. Bir de onu çekeriz. Bakarız.
Okey.
Kazanır mıyız, kaybeder. Tam kapanmada iyi gidiyor çünkü bu. O zaman oynanış videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz.
Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada üç yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.